YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok kolay iki şiş yelek, hırka, atkı, bere örgü modeli anlatacağım arkadaşlar. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Yeleklerde, hırkalarda, atkılarda, berelerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle gördüğünüz gibi orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Siz daha salaş olsun isterseniz daha kalın şişler kullanabilirsiniz. Çok güzel salaş hırkalar, etol şallar örebilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Lastiksiz de örebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter, atkı, bere ne başlarsak bir model iki ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde bir, iki, bir, iki, yani iki, dört, altı, sekiz, on bu şekilde iki, iki ilmek atıyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir kez şişime doladım. Sırasına gelen iki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bunu tekrar ediyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar modelimizi önce bir kez doluyoruz. İki ilmeği birlikte düz kesiyoruz. Bir kez doluyoruz. İki ilmeği birlikte düz kesiyoruz. Ben şöyle birinci sıramızı sıra, sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrar ediyorum. Son kez bakın bir kez doladım. Son kez de iki ilmeğimi kesiyorum. Kestikten sonra bakın dolamıyoruz arkadaşlar. Kestikten sonra kenar ilmeğini örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmekler bu şekilde bir ters bir doladığımız, bir ters bir doladığımız bu şekilde gözükecek. Şimdi baştaki ilk bir tane tersimi ters örüyorum. Bir tane tersimi ördükten sonra doladığımız ve ördüğümüz bu şekilde olacak. Önce bir kez şişime doladım. Bakın doladığımızı ve ördüğümüzü iki ilmeği birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Yapacak olduğumuz işlem bu. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği birlikte düz örgü olarak kesiyorum.
İkinci sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyoruz. Gördüğünüz gibi son kez bir kez doluyorum. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Kalan doladığımız ilmeği bunu bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin ikinci sırası arka yüzden bu şekilde. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sırada ilmeklerimi birer birer düz örgü örüyorum. Üçüncü sıramız sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgü örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin üçüncü sırası ilmeklerimiz düz örgü arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Modelimizin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Dördüncü sırada da ilmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Modelimizin arka yüzünde dördüncü sırada ilmekleri sıra sonuna kadar ters örgüyle devam ediyorum. Dördüncü sıramızda da ilmeklerimizi ters örgü ördük. Ben sizlere modeli bir kez anlattım. Model dört sırada tekrar ediyor. Şimdi modeli bir kez daha anlatacağım. dört sırada tekrar eden örgü modelimin birinci sırasının tekrarı. Birinci sıramızın tekrarı kenar ilmeğinden sonra bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı şekilde dolu yapıyoruz. Önce bir kez doluyorum. Sonra iki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Kolay iki şiş örgü modeli, atkı, yelek, bere, hırka örgü modellerine yakışacak bir model. Son kez doladım. Bakın son kez doladıktan sonra son kez de iki ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Birinci sıramızın tekrarı. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. İkinci sıramızın tekrarı kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bir kez şişime doladım. Önde doladığımız, arkada ördüğümüz iki ilmeği birlikte düz örgü, ters örgü olarak kesiyoruz. Bir kez şişime doladım.
İki ilmeği birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Bu şekilde modelimizi tekrar ediyoruz. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem de çok güzel bir örgü modeli. Son kez iki ilmeği ters örgü olarak kestim. Bir tane de ters ördüm. Kenar ilmeğini ters ör-, ters örüyorum. İkinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Üçüncü sıramızın tekrarı. İlmeklerimizi düz örgü örüyoruz. Üçüncü sıramızın tekrarında. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin dördüncü sırasının tekrarı. İlmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Dördüncü sıramızın tekrarı. Model dört sırada tekrar eden bir örgü modeli. Ben sizlere iki kez anlattım. Daha kolay anlaşılsın diye video öncesi küçük bir parça hazırladım. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, gördüğünüz gibi çok güzel, çok da kolay bir örgü modeli oldu. Sadece dört sırada tekrar ediyor bu güzel örgü modelimiz. Modelimin güzelliğine bakar mısınız? Yelek, hırka, süveter, atkı, bere, etol şal örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Her ipe yakışır, her şişle de örebileceğiniz bir model. Daha kalın şişlerle çok güzel salaş örgüler elde edebilirsiniz. Modelimizin şöyle bir de arka yüzünü görelim. Arka yüzde bu şekilde. Atkı veyahut da etol şal yaptığınız zaman iki tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Evet, sizlere bugün bu güzel örgü modelinden bahsettim. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.